Adım İpek Damla. 8. sınıf öğrencisiyim. Dün doğum günümdü ve dedemden bir fotoğraf geldi. Fotoğrafı kendime yaklaştırıp büyüteçle bakmaya çalıştım. Ancak ne olduğunu anlayamadım. Sonra yapay zekadan betimleme almak için From Your Eyes'a gönderdim. Ama bu betimleme yeterli gelmedi. Hani tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Betimleyicilere ilettim. Gelen betimlemede anlatılan yazı ve olan görsel çok komikti. Okuyunca çok güldüm.
Betimleyici tarafı. Bu bir afiş. Üzerinde yan yana duran ve birbirlerine sevgi dolu bakan iki çocuk resmi var. Resmin üzerinde yazan yazı şöyle: sel gider daş kalır, el gider, kardeş kalır.
Bunu Facebook'ta alternatif metin kısmına aynı betimlemeyi yapıştırarak paylaştım. Başka arkadaşlarımın da bu komik şeyi görmesini sağladım. Bu uygulamayı kullanmaktan çok mutluyum. Bütün betimleyicilerimize, uygulama geliştiricilerine ve gönüllülere sevgiler gönderiyorum.